Mira ne oldu kızım? Ne oldu kızım Mira? Ne oldu kızım Mira? Aferin kız sana. Gidecek mi kızım? Gidecek mi bir tane? Hadi benim kızım. Aferin benim kızıma. Işığı buraya tut, ışığı. Işığı tut. Gel şuraya da çekeyim. Getir getir getir. Yeni doğmuş bir dişinin kurda tepkisi arkadaşlar. Daha bugün doğum yaptı. İşte ses kesildi bak. Ne oğlum? Ne? Ne benim oğlum? Getir Yavuz'u da çekeyim. Flaşım da yok ha. Yavuz? Oğlum sen gidemedin mi? Gidemedin mi oğlum? Gidemedin mi oğlum? Ha? Gidemedin babuş. Kapıyı kıramadın mı bu sefer? Hadi oğlum hadi gidelim. Hadi Yavuz. Hadi Yavuz. Hadi Yavuz. Hadi Yavuz. Ha? Kurt mu geldi oğlum? Yavuz'u. Hadi gidelim oğlum. Hadi. Hadi Yavuz'u. Hadi Yavuz'u. Hadi Yavuz'u. Hadi gidelim gel. Gel. Hadi Yavuz. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yavuz. Hani oğlum hadi gidelim. Açayım mı kapıyı? Kapıyı açayım mı? Açayım mı kapıyı? Ha? Açayım mı oğlum? Açayım mı oğlum? Açayım mı oğlum kapıyı? Kurt mu geldi oğlum? Ha? Bugün sıra sende değil oğlum, sen burada dur. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Hadi gidelim oğlum. Hadi gidelim mi? Gidek mi babusu?